Oku oku, neyi oku? Kitabı oku, doğayı oku, sistemin işleyişini oku, ilahi mesajları, doğadan gelen, her yerden gelen ilahi mesajları oku. Bu doğadaki mükemmel denge Yaradan'ın kudretini ve muhteşem sanatını, o sonsuz çeşitliliklerini bize gösteriyor. Gerçekten insanda mevcut. Yani insan tüm varoluşu, tüm sistemi içinde barındıran bir varlık. Milyarlarca yıldır dünya sayısız küçük kıyametler yaşadı zaten. Ve bu sayısız kıyametlerin yanında mesela suyun akışı nedir? Teslimiyettir, işte esnekliktir. Ağaçların kökü neyi ifade eder? Dirayeti, sabrı ifade eder. Kuşun gökyüzünde uçuşu ruhun özgürlüğünü anlatır.
Herkese sevgiler, saygılar. Çağla Hanım hoş geldiniz, iyi günler dilerim.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Her şey yolunda mı?
Teşekkür ederim. Her şey çok güzel, yolunda. Sizleri gördük, çok daha iyi oldu. Çünkü harika sorularımıza mükemmel cevaplar arıyoruz sizlerle. Bugün
Estağfurullah. O benden akan sadece, benden gelen değil yani.
muhakkak konuşana değil konuşturana bak derler genellikle bizim kültürde de.
Aynen öyle. Aynen.
Bugün doğadan kopuş ve yaradandan uzaklaşma konu başlığını inceleyeceğiz. Çünkü modern çağımızda insan her şeye çok yakın ama kendine ve doğaya çok uzak bir koşulda ne yazık ki. Bu minhalde sizlere sorularım olacak. İlk sorumuzla programımıza başlayalım isterseniz. Doğa kanunları ile Yaradan kanunları arasında nasıl bir ilişki var? Bir ilişki var mı?
Hı hı. Kesinlikle. Doğa kanunları bir kere zaten Yaradan'ın koyduğu ilahi bir düzenin işleyişidir. Şöyle bir evrenin oluşumuna bakarsak, zamanın başlangıcından, ilk başlangıç anından beri tüm oluşum, gelişim, yani kısacası tüm bu evrim sürecine baktığımızda her şeyin en ince hesaplamalarla böyle çok ayrıntılı bir şekilde belirli bir düzen ve ölçüye göre yaratıldığını görürüz. Zaten Kur'an'da da bunu dile getirir. Biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık der. Bu ayetiyle aslında düzene, ölçüye vurgu yapıyor. Aslında kader kelimesinin de anlamı budur zaten. Ölçü, takdir, düzen demektir kader. Her şeyin bir kaderi vardır der Kur'an'da. Bu anlamda diyor onu da. Yani her şeyi ölçülendirdik. Her şeyi takdirince yaptık. En ince ayrıntısına kadar yaptık. Zaten bugün Bilim insanları da aynı şeyi söylüyor. Fizik, biyoloji, kimya dalları bu yasaların sadece görünen kısmından bahsediyor ama bunu da keşfetmiş durumda bilim. Gerçekten her şey o kadar ayrıntılı, böyle en ince hesaplamalara göre yapılıyor ki en ufak bir sapmada zaten bütün düzen, bütün denge bozuluyor. Ama tabii ki bilenler bilir, bu yasaların ardında ilahi bir hikmet yatıyor tabii ki. Bu doğadaki mükemmel denge Yaradan'ın kudretini ve muhteşem sanatını, o sonsuz çeşitliliklerini bize gösteriyor. O yüzden yani bu kadar diyebileceğim. Doğa tamamen Yaradan'ın yasalarıyla alakalı, onun işleyişi, onun düzeni, onun sistemini bize gösteren bir varlık diyebiliriz buna.
Yani kişiyi yaptıklarından bilirsek Yaradan'ın der o zaman. Doğayı da Yaradan yaptığına göre doğadan bileceğiz o zaman.
Kesinlikle. Zaten Yaradan'ın zatını hiçbir zaman direkt bilemeyiz. Kimse bilemez. O zaten saklıdır, görünmeyendir. Oraya ulaşma şansı kimsenin yok. Ama Yaradan'ı dediğin gibi doğadan, yaptıklarından, güzelliklerinden, sanatından bilebiliriz ancak.
Harika. İnsan doğayı neden kendisinden ayrı, Yaradan'ı da doğadan bağımsız bir varlık gibi algılıyor o zaman? Hepimiz ayrı köşelerdeyiz sanki, ayrı varlıklar gibiyiz.
Evet, İnsan sadece kendisini doğadan değil aslında Yaradan'dan da uzak bir varlık olarak görüyor. Yaradan'ın kendisine şah damarından yakın olduğunu fark etmiyor maalesef. Sonuçta insan Yaradan'ın yansıması, bunu her yerde söyler, her ayetinde söyler zaten. Ve insan Allah'ın yeryüzündeki temsilcisi olma potansiyeliyle yaratılmış bir varlık ama bunu unutmuş bir varlık.
Evet.
Ama bu neyi gösterir? Yani varoluş yasalarını, Yaradan'ın işte doğanın kanunlarını kurması ve insanı da yeryüzüne bir temsilci olarak bu amaçla göndermesi neyi gösterir bize? Aslında bizim de doğaya ait olduğumuzu, bu yasaların bizim içimizde zaten olduğunu, oluştuğunu gösterir. Dolayısıyla biz bu yasaları bilip ona göre yaşarsak kendimizi tanıyıp, kendimizi bilip, kendi doğamıza uygun bir şekilde yani dengede yaşamayı öğreniriz anlamına da geliyor. Mesela demez mi ben emaneti dağlara, yerlere, göklere sundum, onlar üstlenmekten çekindiler, onu bir tek insan yüklendi diye. Ya da işte hiçbir yere sığmadım, yalnız mümin kulumun kalbine sığdım der. İşte bunlar aslında insanın yerini, doğayla olan bağından da öte aslında doğayı içinde nasıl taşıdığını bize gösteren, anlatan kelamlar.
Dışımızda zannettiğimiz her şey gerçekten insanda mevcut. Yani insan tüm varoluşu, tüm sistemi içinde barındıran bir varlık. Buradan Mevlana'nın sözüne de söylemek isterim. Çünkü Mevlana'nın sözünde de bu aynı anlatımlar geçer. İşte bu varlığın dönüşümüyle, mertebeleriyle insanın gelişim seviyelerinin nasıl tezahür ettiğini anlatan çok sözü vardır Mevlana'nın. Bir tanesi mesela taş olarak öldüm, bitki oldum, daha sonra bitki olarak öldüm, hayvan oldum, oradan da insan oldum. Yine öleceğim ve melek olup kanatlanacağım, sonra oradan da bilmediğiniz bir şey olacağım der mesela. Burada aslında bu söz çok şey anlatır. Yani çok fazla, birden fazla anlam taşır. Bir tanesi mesela insanın tüm varlık seviyelerini içinde kapsadığını anlatır. Tekamül sürecini anlatır. Sonunda da ölmeden önce ölme haline, o noktaya gelmeyi anlatır. Kısacası Hazreti insan olmak. Yani sen bedenden ibaret bir varlık değilsin. Bedenden de çık, saf ruhuna kavuş der aslında. Bizi bu bağdan koparan şey egomuz. Yani daha terbiye edilmemiş, ehlileştirilmemiş nefsimiz. Bu yüzden de insan özünü, hakikati nereden geldiğini, varoluşunu unutmuş durumda yaşamakta. Zaten bu da beklenen bir şey. Bu da çünkü insanın bir özelliği. İnsan kelimesi nisyan ve üns kelimelerinin birleşiminden olur derler. Üns bağ kurmak demektir. Nisyan da unutan, özünü, işte nereden geldiğini, Yaradan'la olan bağını unutan demektir. Bunun sonucu olarak da doğayla da bağımız kopuyor tabii ki. Ve maalesef insan artık doğayı sadece tüm bencilliğiyle hükmedeceği bir şey, kaynak haline görmeye başladı.
Maalesef.
Oysa bunu yaptıkça biz yine kendimize zarar veriyoruz. Zarar verdiğimiz tek şey yine biziz. Çünkü doğa kendini yeniler, doğa dengeye gelir illaki. O Yaradan'ın kurduğu bir sistem, onun düzeni çünkü. Yani doğa kendi doğası gereği olması gerektiği gibi işlediği için her zaman kendini onaracaktır. Biz düşünelim yani kendi durumumuzu.
Doğru.
Çünkü dünyanın gelişimine baktığımızda da milyarlarca yıldır dünya sayısız küçük kıyametler yaşadı zaten. Ve bu sayısız kıyametlerin yanında Kur'an'da da çok bahseder, sayısız kavimler, medeniyetler de yok oldu. Ama ne oldu? Onlar yok oldu ama sonuç olarak dünya, doğa yeni bir düzenle yenilenerek her zaman devam etti, devam etmenin bir yolunu buldu.
Tabii ki onun da bir sonu var. Onu da Yaradan bilir. O Yaradan'ın belirlediği vakte kadar da sürekli kendini onarmaya, yenilemeye ve bambaşka yeni bir düzen içerisinde yoluna devam etmeye devam edecek. O yüzden insan ne yaparsa yalnızca kendine yapar. Doğada Yaradan'ın bizi anlatmak için aslında bize hizmet eden bir nasıl diyeyim, kitap. Bize hakikati bulmamız için Yaradan'ın bize bahşettiği bir kitap aslında okumamız için. Ve bu kitapta okuduğumuz her şey bizi kendimize, özümüze ve ona yaklaştırmak için. Zaten üstüne bir de elçiler göndermiş, peygamberler göndermiş, ayetler göndermiş.
Evet.
Daha ne olsun yani? <laughs> İlk ayet oku zaten bir de.
Evet. Zaten ayetin
Yani oku oku, neyi oku? Kitabı oku, doğayı oku, sistemin işleyişini oku, ilahi mesajları, doğadan gelen, her yerden gelen ilahi mesajları oku. Bu şekilde kendini bil der, özünü hatırla diye. Ne bileyim ilahi olanla bağını, potansiyellerini, işte buraya geliş sebebini hatırla, bul, keşfet diye. Zaten denilmesi gereken her şey denilmiş.
Doğru, doğru. Aslında okumasını bilene dediğiniz gibi mükemmel açıkladınız. Her şey bir ayetti. Çünkü ayetin kelime anlamı delil demektir. Her yerde Yaradan'ın delilleri vardır baktığımız zaman. Peki geçmişte özellikle Türk kültüründe insanlar doğa ile iç içe bir yaşam sürerken ne oldu da bu bağlar böyle koptu? Yani biz Türkler iç içeydik, sarmaş dolaştık doğayla. Ne oldu? Biz ne zaman ayrıldık? Ne zaman bu bağımız koptu?
Evet, aslında Türk kültüründe şamanizmden tut da işte İslam tasavvufuna kadar doğayla derin bir bağ içerisinde yaşıyordu insanlar. Biraz da göçebe yaşamın gerektirdiği, doğal yaşam tarzının gerektirdiği bir şeydi bu insanların doğaya uyumlu bir şekilde yaşaması ve sürekli onunla iletişim halinde olmaları. Ve bence bu sadece zaten eski Türkler için de geçerli değil. Aynı zamanda başka diğer kadim kültürler için de geçerli. İşte örneklerini görüyoruz. Kızılderililer, Keltler, eski Mısır uygarlığı, Afrika yerlileri, aborijinler, paganlar. Yani bunların hepsi birebir doğayla iç içe yaşayan insanlardı. Ama sonradan yerleşik hayata geçiş, sanayileşme, modernleşme süreçleriyle birlikte doğaya da bağımlılık aslında bir nevi azalmış oldu. Şehirleşmeyle insanlar kendilerine tamamen işte yapay bir dünya yarattılar ve kendilerini de bunun içine hapsettiler.
Günümüz insanı artık maalesef bu yüzden doğayı sadece bir kaynak olarak görüyor, sömürülecek bir kaynak olarak görüyor. Yani bence bu yüzden insanın biraz egosu yükseliyor. Yani gelişim bir taraftan egonun da yükselişiyle olduğu için zaman içerisinde hani gelişim adı altında sanayileşme, modernleşme derken egosu yükselmiş insanlar tabii ki ortaya çıkmaya başladı ve bağlarını doğadan, kendi doğallarından, doğallıklarından koparmaya başladı bu da.
Yani dediğiniz gibi konforlu bir hapishane kurmuş insan kendisine. Sadece tek yaptığımız buymuş maalesef.
Evet, evet. Yani bunu aslında sadece kendimize yapmıyoruz. Hayvanlara da yapıyoruz. Kuşları alıyoruz, kafese hapsediyoruz. Kedi köpekleri alıyoruz, evlerin içine, apartman dairelerinin içine hapsediyoruz.
Maalesef. Peki bu günümüz insanının bunun sonucu olarak, tüm bunların sonucu olarak doğadan kopmasının psikolojik ve ruhsal sonuçları nelerdir? Mutlaka bir bedeli olması lazım. Bir bedel de ödüyoruzdur. Bunlar nelerdir acaba?
Şimdi insan zaten doğanın parçası olduğu için doğadan uzaklaşmak kendinden, kendi doğandan uzaklaşmak demek aynı zamanda.
Doğru.
Bu da hem ruhsal hem zihinsel ve hem de fiziksel olarak dengemizi bozan bir şey. İnsan doğada huzur bulur. Çünkü doğa bize şifa verir, bizi dengeye getirir. Bizim aynamızdır bir nevi doğa. Her şey, doğadaki her şey bize aynalama yapar. Mesela her sabah uyandığımızda kendimize şöyle bir çeki düzen vermek için aynaya bakmıyor muyuz?
Evet.
Bakıyoruz. Doğa da böyle işte. Yani doğayı anlarsak, onunla uyum içerisinde yaşarsak, ona bakarsak o zaman kendimize de bakmış oluyoruz. Sadece doğada vakit geçirmek bile, bunu herkes bilir, insanı şifalandırır, dengeye getirir.
Doğru.
Artık doktorlar bile, günümüz doktorları bile bunu söylüyor. Bir hastalık olduğu zaman doğada vakit geçir diyorlar mesela. Bu çünkü insanı kendi merkezine doğru çeker. Ama modern insan maalesef o beton binalarının arasında sıkışıp kalmış durumda. Stres, kaygı, depresyon hepsi üstüne çökmüş durumda. Çünkü doğal ritminden uzaklaştı.
Evet.
İçsel huzurundan, içsel uyumundan uzaklaştı. Bunu kaybetti. Kendisini eksik, mutsuz, huzursuz, yani böyle kopuk ve biraz boşlukta hissetmeye başladı bu yüzden. Toprakla temas, topraklanmak, güneş ışığını almak, gökyüzünü görmek insanın manevi olarak da karanlıktan çeker. Ama bunların tam tersi de insanı manevi olarak da psikolojik olarak da karanlığa iter. Yani biz Hem ruhsal olarak hem bedensel olarak gerçekten bu doğaya ihtiyaç duyan varlıklarız.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çünkü vücudumuz zaten topraktan geldi. Bedenimiz zaten bu kainattan, topraktan geldi. O yüzden bedenimizin bile doğaya ihtiyacı var o anlamda bakarsak zaten.
Kesinlikle. Peki bu doğa kanunlarını okumaya başladık diyelim. Okumak bize ne kazandıracak? Yani bunları okumak manevi olarak bize nasıl bir katkı sağlayacak? Sağlayacak mı?
Evet, çünkü en başta doğayı inceleyen, onu tanıyan bir insan bir kere Allah'ın o muhteşem sanatını ve kudretini görür. Bir kere gözü buna açılır en azından, gözündeki o perde kalkar. Çünkü doğa ilahi bir kitap gibidir. Yaradan'ın bizimle iletişim kurma biçimi. Ve bize kendi doğamızı tanımamız için hizmet eden bir ayna. Mesela suyun akışı nedir? Teslimiyettir, işte esnekliktir. Ağaçların kökü neyi ifade eder? Dirayeti, sabrı ifade eder. Kuşun gökyüzünde uçuşu ruhun özgürlüğünü anlatır. Toprak anaçlıktır, tevazudur, bereket, ihsan etmektir. Mevlana'nın yine bunlarla ilgili çok sözü var. İnsanın en iyi haliyle yaşayabilmesi için doğayı örnek alması gerektiğiyle alakalı mesela sözler.
Doğru.
Ne der? Su gibi ol, toprak gibi ol der Mesnevisinde. Kur'an'da da çok ayet vardır bu konularla ilgili. <clears throat> Doğanın ibret alınması gereken bir kitap olduğu ve her tabiat olayını okumamız gerektiğiyle alakalı çok ayet vardır. <clears throat> Mesela şu ayeti de çok severim. Onlara dış dünyada ve kendi içlerinde ayetlerimizi göstereceğiz ki Kur'an'ın gerçek olduğunu onlara iyice belli olsun der mesela. Bak yani ne kadar güzel diyor. Yani hem dış dünyada diyor hem de kendi içlerinde diyor.
Kesinlikle.
<clears throat> Açık açık söylemiş zaten yani.
Hala görmüyor musunuz diyor hatta. Hem içinizde hem dışınızda ilişki.
Evet, akletmez misiniz?
Evet.
Evet, yani ayetler sadece yazılı metinlerde, ilahi kitaplarda değil, her yerde Allah'ın ayetleri. Hem dışımızda hem içimizde, zaten dışımızdakilerin hepsi içimizde, hepsini kapsayan bir varlık insan.
<laughs> Doğru.
Yani insanın kendi zaten baştan aşağı yürüyen bir kitap.
Kesinlikle.
Ama içsel bilgeliğimizi de artırabilmek için doğayı da anlamayı öğrenmemiz gerekiyor. Ancak bu şekilde artırabiliriz.
Çağla Hanım, ağzınıza sağlık. Bu ilk programımızın sonu ama program serimiz devam ediyor. Bundan sonra artık doğayla iletişim kurduk. Peki bize örnek olacak, emsal olacak kimler vardı tarihte? Kadim şaman öğretileri, doğayla yeniden bağ kurmak. Bunları bir sonraki programımızda izleyeceğiz. Eğer kadim şaman öğretilerini merak ediyorsa izleyicilerimiz bir sonraki programımızı izlesinler. Haftaya o zaman diyorum Çağla Hanım, ağzınıza sağlık tekrardan. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim. Sizin de ağzınıza, emeğinize sağlık. Görüşmek dileğiyle.
Sevgiler, saygılar efendim. Sağ olun.